Türkiye Covid-19'la mücadele kapsamında normalleşme adımlarını atıyor. Son açıklama yurtdışı Türkler ve akraba topluluklarından geldi. YTB Başkanı Abdullah Eren, yurt dışında yaşayan ve tatillerini Türkiye'de geçirmek isteyenler için uygulanan 14 gün evde gözetim altında kalma kuralının kalktığını açıkladı.
Türkiye bir yandan Covid-19'la mücadele ederken bir yandan da normalleşme adımlarını atıyor. Son karar yurtdışı Türkler ve akraba topluluklarından geldi. Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanı Abdullah Eren, yurt dışında yaşayan ve tatillerini Türkiye'de geçirmek isteyenler için uygulanan 14 gün evde kalma kuralının kalktığını açıkladı. Dünyayı etkisi altına alan Covid-19 salgını kapsamında sınır kapılarında ve yurt dışından gelen vatandaşlar için uygulanan sıkı tedbirler normalleşme kapsamında gevşetildi. Her yıl yaz aylarında Avrupa ülkelerinden karayoluyla Türkiye'ye gelen gurbetçilerin kullandığı transit geçişler açıldı. Vatandaşların izin dönemlerini ve seyahatlerini rahat yapabilmeleri için de bazı kurallar kaldırıldı. Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanı Abdullah Eren alınan tedbirleri paylaştı. Eren, bu yaz Türkiye'ye gelecek yurt dışındaki vatandaşlarımız için izin sürelerini kısmayacak bir uygulama olacağını söylemiş. Bu hafta Kapıkule'de mevcut uygulamaları da incelemiştik. Bu kapsamda 14 gün evde gözetim uygulaması kalktı dedi. Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanı Abdullah Eren mesajında yaz tatillerini Türkiye'de geçirmek isteyen vatandaşların bu yılda yanlarında bulunacaklarını paylaştı.